Evet. yetmiş birinci gündeyiz. Ben Shine'a derse gidiyorum. Üzerimde Stefanel'den aldığım bir tulum var. Tulum aşırı rahat, çok rahat hissediyorum. İçinde şöyle arkası V geliyor. Her giydiğimde her zaman çok rahat hissettiğim bir tulumdu bu. Ama bir süre giyinemeyeceğim <laughs> tabii ki. Kulaklarımda böyle küpelerim var. Ve bir tane de şöyle bir yüzüğüm var, gümüş. Şu dokularını e, birbirine uydurdum. Ankara çok soğuk. Üzerime yıllar yıllar önce Zara'dan aldığım bu uzun hırkaya giyiniyorum. Bir ara uzun hırka manyaklığım başlamıştı demiştim. İşte o zaman uzun hırka aldığım e, zamanlardan birinde bu Zara'dan da bunu aldım. Bunu çok uzun zamandır giyinmiyordum. Hatta satabilirim diye de düşündüm. Şimdi hiçbir şey alamıyorum ya. Her şey, yani elimde olan her şey bana daha bir değerli gelmeye başladı. Aslında bu da tehlikeli bir şey gibi geliyor bana. Bunu da aşacağım diye düşünüyorum. Rujum yine Flormar. Şu pembe, ee, çok rengi olmayan, öyle böyle bir ruj sürmek istedim. Şimdi size şeyleri göstereceğim. Bunlar kullandığım rujlarım bu zamana kadar. yetmiş tane ruj var <laughs> yani bunun içinde. Bu da yetmiş birinci. Bunlar, bunun içinde de daha kullanacaklarım var. Sanırım rujlar, lipstikler, kıyafetlerden ve takılardan önce bitecek gibi görünüyor. Çünkü biraz yavaş yavaş az kalmaya başladı. Ama yani yetmiş tane ruj çok normal değil, biliyorum. Üzerime bu montumu giyineceğim. Aslında hırkaların alttan sarkmasından hiç hoşlanmıyorum. Ama bugün bu soğuk ve bu hırkayı giymek istediğim için yapacak bir şey yok. Bir de akademiye çantamı alıyorum. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Evet, ben gidiyorum. Hava çok soğuk. Nil, bunu sen örmüştün. Çok teşekkür ederim. Merto, görüşürüz. Seviyorum seni. Bay bay.